Merhaba, bugünkü incelememizde Türkiye'deki elektrikli araç yani EE şarj hizmeti piyasasının derinliklerine iniyoruz. Elimizde Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu EPDK ve TÜİK'in en taze verileri var. Temmuz 2025 itibariyle. Amacımız ne? Bu gerçekten baş döndürücü hızla büyüyen sektördeki kritik rakamları, eğilimleri sizin için özetlemek. Çünkü yollardaki elektrikli araç sayısı hani inanılmaz artıyor. Peki ya altyapı bu hıza yetişebiliyor mu? İşte buna yakından bakacağız.
Evet, baş döndürücü demek belki biraz hafif bile kalır. Şöyle düşünün, 2016'da topu topu 737 adet elektrikli araç varmış Türkiye'de. Temmuz 2025'e geldiğimizde bu sayı 291.775 olmuş.
İnanılmaz bir sıçrama.
Kesinlikle. Özellikle son 2 yıl çok çarpıcı. 2023'te 81 bin civarı, 2024 ortasında 132 bin derken şimdi neredeyse 300 bin araçtan bahsediyoruz. Hatta sadece geçtiğimiz Temmuz ayında tek bir ayda 23.752 yeni elektrikli araç trafiğe katılmış.
Vay canına, pazarın ne kadar canlı olduğunu gösteriyor bu rakamlar. Peki bu kadar aracı şarj edecek altyapı ne durumda? O da aynı hızla büyüyor mu?
Altyapı da büyüyor, tabii ki büyüyor. Temmuz 2025 itibariyle toplam ticari şarj soketi sayısı 32.682'ye ulaşmış. Bir yıl önce bu rakam 20.000 civarındaydı. Yani ciddi bir artış var.
Var evet.
Ama araç sayısı kadar hızlı mı? İşte o biraz tartışılır belki. Bu soketlerin yapısına bakınca 18.888'i AC tipinde. Yani daha çok evde, iş yerinde gördüğümüz, daha yavaş şarj eden tipler.
Anladım, gece şarjı gibi.
Aynen. 13.794'ü ise DC, yani hızlı şarj dediğimiz, özellikle uzun yolda veya aceleniz olduğunda hani hayat kurtaran tip. AC sayısı hala fazla ama DC'deki artış da önemli. Güç seviyelerine baktığımızda ise genelde 12-22 kW arası AC'ler ve 51-150 kW arası DC'ler yaygınlaşıyor.
Peki bu kadar çok soket ve firma varken pazar ne kadar rekabetçi? Hani birkaç büyük oyuncu mu her şeyi kontrol ediyor yoksa biz kullanıcılar için seçenek bol mu?
Güzel soru. Bunun için HHI dediğimiz bir endekse bakılıyor. Herfindahl-Hirschman İndeksi.
Biraz teknik gibi duruyor.
Adı teknik ama anlamı basit aslında. Rakam ne kadar düşükse pazar o kadar rekabetçi demektir. Ve Temmuz 2025 verilerine göre iyi haber şu. Hem toplam pazar, hem sadece AC pazarı hem de sadece DC pazarı düşük yoğunluklu kategoride. Yani HHI değeri 1500'ün altında.
Bu bizim için ne anlama geliyor peki?
Bu sizin için şu anlama geliyor. Piyasada hatırı sayılır sayıda firma var. Bu da genellikle daha fazla seçenek demek. Belki daha iyi hizmet kalitesi ve potansiyel olarak daha uygun fiyatlar demek. Üstelik HHI değerinin zamanla düştüğünü görüyoruz. Yani rekabet giderek artıyor.
Tekelleşme gibi bir durum en azından şimdilik pek görünmüyor.
Ver o zaman kullanıcılar açısından. Peki bu rekabetçi pazarda öne çıkan firmalar kimler? Ve bu kadar çok araç yoldayken enerji tüketimi nasıl bir tablo çiziyor? Özellikle hangisi daha çok kullanılıyor? Hızlı şarj mı, yavaş şarj mı?
Pazar paylarına bakarsak soket sayısında lider firmanın payı %14,2 civarında.
Hı.
Onu %6,9 ve %6,8 ile diğerleri takip ediyor. Yani evet, bir lider var ama arkasındakiler de çok uzak değil. Pazar payları epey dağılmış durumda. Bu da rekabetçi yapıyı destekliyor aslında. Enerji tüketimi ise işin en çarpıcı noktalarından biri bence. Temmuz 2025'te toplam 45,6 milyon kilowatt saat enerji çekilmiş şebekeden.
Bayağı yüksek bir rakam.
Evet ama asıl ilginç olan bu tüketimin tam %87'sinin DC yani hızlı şarj noktalarından yapılmış olması.
%87 mi? Dur bir dakika, bu inanılmaz. Soket sayısında AC daha fazlaydı ama tüketimde DC ezici üstün.
Aynen öyle. Demek ki insanlar ya evde işte şarj imkanı bulamıyor ya da bulsa bile çoğunlukla yoldayken hızlı şarja yöneliyor. Belki zaman kısıtı, belki alışkanlıklar. Rakamlarda bunu doğruluyor bakın. DC şarj başına ortalama 26 kWh enerji alınıyor ve işlem ortalama 36 dakika sürüyor.
Oldukça hızlı.
AC şarjda ise bu değerler ortalama 8 kWh ve yaklaşık 79 dakika. Yani neredeyse 1,5 saat. İnsanlar DC'yi hem daha fazla enerji almak için hem de çok daha kısa sürede işlerini halletmek için tercih ediyor. Net bir şekilde.
Marka bazında kim önde peki tüketimde?
Tüketimde ilk sırada %27 payla Trugo var. Yaklaşık 12,3 milyon kilowatt saat. İkinci sırada ise %17 payla Zes geliyor. O da yaklaşık 7,9 milyon kilowatt saat. Bu iki marka tek başına tüketimin neredeyse yarısını karşılıyor.
Anladım. Şehir dağılımı nasıl? Tahmin ediyorum büyük şehirler öndedir.
Tahminler doğru. İstanbul %23,8 payla yaklaşık 10,9 milyon kilowatt hour ve Ankara %10,1 payla yaklaşık 4,6 milyon kilowatt hour açık ara lider. Tüketim büyük ölçüde bu iki şehirde yoğunlaşmış durumda.
Mantıklı. Peki son olarak tüm bu istasyonların toplam kurulu gücü ne ifade ediyor? Altyapının toplam kapasitesi ne durumda?
Toplam kurulu güç de tabii ki artıyor. Temmuz 2025 itibarıyla 2374 megawatt MW seviyesine ulaşmış. Bu ciddi bir kapasite. Ancak burada dikkat çekici, hatta belki biraz düşündürücü bir nokta var.
Nedir o?
Araç başına düşen kurulu güç miktarı. Yani toplam kurulu gücü toplam elektrikli araç sayısına böldüğümüzde elde ettiğimiz değer kVA.
Bu değer son bir yılda 9,85'ten 8,14'e gerilemiş.
Yani kişi başına düşen güç azalıyor demek. Sanki otoyoldaki şerit sayısı artıyor ama yola çıkan araba sayısı daha da hızlı artıyor gibi, değil mi?
Çok güzel bir benzetme. Tam olarak bu anlama geliyor. Evet, altyapı yatırımları var, güç artıyor ama yollara çıkan elektrikli araç sayısı o kadar hızlı artıyor ki araç başına düşen ortalama güçte bir düşüş var.
Bu ileride sorun yaratabilir mi? Şarj kuyrukları gibi.
Potansiyel olarak evet. Özellikle yoğun zamanlarda ve popüler lokasyonlarda şarj bekleme sürelerini etkileyebilir.
Anlıyorum. Özetlersek o zaman Türkiye'de elektrikli araç devrimi tam gaz devam ediyor. Araç sayısı katlanarak artıyor. Şarj altyapısı da büyüyor ama belki araç sayısı kadar hızlı değil. Pazar oldukça rekabetçi görünüyor. Bu da biz kullanıcılar için iyi bir haber. Enerji tüketiminde ise hızlı şarjın yani DC'nin ezici bir üstünlüğü var ve tüketim daha çok İstanbul ve Ankara gibi büyük şehirlerde yoğunlaşıyor.
Kesinlikle. İşte tam bu noktada akla şu kritik sorular geliyor. Araç başına düşen kurulu gücün azalması trendi devam ederse, bu durum gelecekteki kullanıcı deneyimini nasıl etkileyecek? Şarj istasyonlarında bizi daha uzun kuyruklar mı bekliyor? Ve kağıt üzerinde artan bu rekabet, pratikte hizmet kalitesine, yenilikçiliğe ve en önemlisi sizin cebinize nasıl yansıyacak? Yoksa başka faktörler mi devreye girecek? Bunlar önümüzdeki dönemin cevaplarını arayacağımız sıcak sorular olacak gibi duruyor.
Bu derinlemesine analiz ve değerli bilgiler için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.